Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta altıncı güne girerken bölgedeki son durumu öğrenmek için Sumi'de bulunan öğrenci Çağatay Rona ile beraberiz. Çağatay Bey, öncelikle geçmiş olsun. Umarım en kısa sürede tahliye süreciniz tamamlanır. Oldukça zor bir süreçten geçiyorsunuz. Bölgenizdeki son durum nedir? Geceniz nasıl geçti?
Bu gece biraz sakindi ama e, şu an yeni bir bilgi geldi. E, çok uzun bir konvoy giriş yapmış yani. E, tank konvoyu Kiev'e doğru gidiyor buradan. E, onun haricinde ondan önceki gecelerde biraz sıkıntılarımız vardı. Yani bir tek bu gece biraz sakin geçti. Onun haricindeki bütün geceler çok sıkıntılıydı. Büyük ihtimalle görüşmelerden dolayı e, bu bölge sakin geçmiş olabilir ama birkaç saat sonra ne olacağını bilemem.
Ee, siz şu an evdesiniz galiba, sığınakta değilsiniz.
Evet, şu an eve çıktım. Normalde sığınaktayım devamlı.
Peki bulunduğunuz bölgede bundan önceki günlerde bombalama, çatışma ya da bir hava saldırısı var mıydı? Bunlara şahit oldunuz mu?
Hepsini yaşadık. Ee, yani ben bunları birçok yerde dile getirdim. Yani bombala-, bombalanmadan çok e, sniper muhabbeti, e, halk içinde çatışma, e, yani sokaklarda çatışma. Onun haricinde yağmacı muhabbetleri çok e, can sıkıcı bir durumdu. Ondan sonra da zaten buradan çıkmamız bizim için çok zor. E, kritik bir bölge olduğu için Ukrayna'nın Sumi bölgesindeyim. Yani artık her şeyi o kadar doğal karşılıyorum ki hani sizin sorduğunuz sorular bana şey gibi geliyor. Evet. Yani çok doğal geliyor yani artık.
Peki silah dağıtımı yapıldığına dair bilgiler vardı. Sizin bölgenizde bu tarz çatışmaya dair hazırlıklar mevcut mu?
Var, yapıyorlar. Ee, hatta bugün arkadaşlarımdan bir kısmı artık dedi yani burada kalacağımız kesinleşti çünkü bizimle ilgili herhangi bir yaptırım yapılmadığı için arkadaşlar siper kazıp şey yapıyorlardı şu an. Hatta dışarı çıkan arkadaşlarım kıyafet götürüyorlardı işte Ukrayna'nın askerleri. Ondan sonra sigaradır, eldivendir, yiyecektir. Bir de onlara yardım ediyorlardı siper kurmalarında. E, çuvallara kum doldurmak için gittiklerini biliyorum. iki üç gün önce bir arkadaş grubumuz altı araç buradan çıkıp gitmeyi denediler. Ee, yolda tarandılar, hatta kıyafetleri, bavulları falan hepsi tamamen e, delik deşik bir şekilde evlerine geri döndüler. Hatta o arkadaşlarımız en son şunu dedi: biz de gidip silah alacağız. En kötü burada yani kendimizi korumak için gerekirse hani e, evde silahla bekleriz ya da gerekirse çatışırız artık. E, çünkü burada belli bir süreden sonra ölümü bekler gibi oluyorsunuz.
Ukrayna'da yaşanan gelişmeleri öğrenmek için Sumi bölgesinden Çağatay Bey ile beraberdik. Şimdi de Çerkasi bölgesinde yaşayan Türk vatandaşı Tolga Yalman'la beraberiz. Bölgenizde son durum nedir? Geceniz nasıl geçti?
Bölgemizde son durum tamamıyla Çerkasi Oblast'ına belediye başkanının grubundan aldığımız haberlerle hareket ediyoruz. Bomba, şey roket atıldı Sığınaklara veya tamam düştü veya imha edildi tarzında güvenli evinize dönebilirsiniz, dikkatli olun gibi komutlarla hareket ediyoruz. Burada aktif bir askeri çatışma yok ama sadece roketler atılıyor oblastımıza. Şehir e, tamamıyla düşeceği yeri bilemiyorlar tabii ki. Eğer tahmin edebildikleri kadar koordinatı veriyorlar. Biz de ona göre hareket ediyoruz. Artık e, sığınaklara gitmemiz çok riskli durum. Çünkü orada yaşayamıyoruz. Dolayısıyla eve dönüş yapmak zorundayız. Şunu yapamıyoruz. Hani sığınak ev arası yedi dakika olduğu için biz kendimizce bir yer belirledik. Banyomuzda, banyomuzun küvetine yataklar açıp orada konaklıyoruz. Yani şu anda mesela e, güvenli olarak bildirildi gruptan. Ondan dolayı böyle rahatız. Camın yanından konuşabiliyorum rahatça.
Türkiye'ye göndermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ne biz Türk'üz. Biz kaldıkça savaşçıya dönüşüyoruz. Bilginiz olsun. Kaldıkça Türk kanımız bizi yani çalıştırıyor. Bilginiz olsun. Yakın zamanda eğer ki bir dönüş söz konusu değilse sonuç olarak eşimiz burada. Ailemiz için ve vatanımız için canımızı ortaya koymaya her zaman hazırız.
Ukrayna'da yaşayan birçok Türk vatandaşı ana yurduna dönmeye başladı. Bu isimlerden biri de Rasim Gökakın. Ukrayna'ya ne zaman gitmiştiniz ve hangi şehirde kalıyordunuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Ben iki yıldır Ukrayna'dayım. Bu yıl Odessa'daydım. Odessa'dayım. Geçen yıl farklı bir şehirdeydim. Yani şu öğrenciyim orada, üniversite okuyorum. Aynı zamanda iş, çalışıyordum yani. İşim falan vardı, öğrenci falan getiriyordum. Şimdi Ukrayna'da iki buçuk aydır her gün bugün Rusya girdi, yarın giriyor, bugün patladık, bugün işgal başladı diye yalan haberler bizi bıktırdı. Yani biz artık haberleri ciddiye almıyorduk. En sonki haberi de farkına varamadık o yüzden. Ben işgal başladığımda sabah beş yirmide uyanıktım. Ders yapıyordum. Ee, bir anda telefona bakarken yani tam yatacağım, Rusya Ukrayna'yı işgal ediyor yazısını gördüm. Her tarafımız bombalanmaya başladı bir anda. Romanya İshakçı sınırına geldik. Orada kapıda altı yedi saat bekledik yani en ön sırada olmamıza rağmen. Sebebi de Ukrayna vatandaşlarına Ukrayna öncelik tanıyor. Önce alıyor içeriye. Yani bunu şey algılayanlar var.
Evet.
Konsolosluk bizi yalnız bıraktı, şey yaptı. Ona bir şey yapamaz. Şu an zaten savaş durumunda insanları koordine etmeye çalışıyor Ukrayna. Ama Romanya'ya girer girmez Romanya'daki konsolosluk direkt aldı bizi, yardımcı etti. Telefon attığına kadar hatta kalacak yeriniz var mı diye bile sordu. Normalde biz araçla geldiğimiz için sordu. Normalde direkt otobüsle yolluyorlar İstanbul'a. Biz bir grup kurduk Telegram'dan. Yani oraya şeyleri eklemeye başladık. Sadece Ukrayna'da olan mahsur kalan insanları. Orada işte yemeği olmayan paylaşıyor birbirleriyle. İşte bir, bir haberden birinin haberi olmayınca yazıyorlar. Yani birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bayağı da insan çıktı yani o grupta olan Ukrayna sınırlarından. Bayağı teşekkür falan ediyorlar bize. Mutlu oluyoruz yani. Biz savaştan çıktığımız için şu anda, yani ben normalde bu kadar duyarlı bir insan değilim. Ama savaştan çıkınca tamamen değiştim yani. Nasıl Şu anda bütün gün şey yapıyorum. Şu an Türkiye'ye geldiğim ilk gün, ya şu, bugün daha şey yapamadım, yeni uyandım filan. İlk defa uyuyabildim zaten doğru düzgün. Bütün gün onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Haberleri atıyorum, işte trolleyenleri çıkarıyorum gruptan filan. Yani sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sumi'de kalanlar var, Harkov'da kalanlar var. Şeye de kızıyorlar, yani konsolosluk otobüs yollamıyor. Şimdi öyle bir durum ki konsolosluk otobüs de yollayamaz. Şimdi en yakın sınırdan girdiniz diyelim, Lviv sınırından. Harkov'a dokuz yüz kilometre. Şimdi bu otobüsler, yollar bombalanıyor. Güvenli değil. Yolda askerler araçları tarıyor, füzeleniyor. Yani hiçbir şekilde hayat güvencesi yok. Bir kere şoförü yolladık. Şoför dokuz yüz kilometre nasıl gelecek güvenli bir şekilde? Havadan gelsek hava sahası kapalı. Deniz yolu desek deniz de kapalı. Onun haricinde Harkov'da deniz de yok. Sumi'ye normalde bile ulaşmak zor. Yani gelen araç, gelen otobüsler de köy yollarından filan herhalde Ukrayna'dan konsolosluk teyit alıyor. Burası güvenli bilmem ne filan. O şekilde götürüyorlarmış gizlice. Yani durum böyle şu an. Çok çıkmaz, çıkmazda şu anda herhangi birine kızmanın da manası yok. Savaş bitene kadar mecbursunuz, beklemek zorundasınız.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.